Kitaba Dair'in yüz kırk sekizinci bölümüne e, hoş geldiniz. Bu hafta e, Oktay Özel Hoca konuğum olacak. İletişim Yayınlarından çıkan Dün Sancısı, e, Türkiye'de Geçmiş Algısı ve Akademik Tarihçilik e, başlıklı e, kitap üzerine e, Oktay Hocam'la sohbet edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Mete Bey. Sağ olun.
E, hocam e, daha önce Toplum Bilim'de de ben sizin yazılarınıza rastladım ve e, okudum. Ee, bu kitap da zaten daha önce de çıkmış. iki bin dokuzda e, kitap çıkmış. Siz e, bu e, şeyin kitabın update halini e, tekrar iki bin yirmi beş yılında e, paylaştınız.
Evet.
Ben e, dürüstçe ilk versiyonunu kitabın okumamıştım. Ama e, sizin yazılarınıza Toplum Bilim Dergisi'nde rastladığımı hatırlıyorum. Özellikle Ermeni soykırımıyla Ermeni tehciri, soykırımı, Kırım'ı, o bile çok dertli. Onları da zaten soracağım.
Evet, evet, evet.
Bunlarla ilgili yazılarınızdan gözüme ilişen, okuyunca hatırladım, kitabınızı okuyunca hatırladım. Dedim ben hocayı hatırladım falan filan diye. E, çok da iyi oldu e, böyle bir e, sohbeti yapmamız. Hocam e, kitabınızda e, diyorsunuz ki, e, baştan söyleyeyim diyorsunuz, bu yazılar insanların kendileri ile kendileri ve dış dünya ile kurdukları o garip fakat o ölçüde de problemli ilişkinin ürettiği yazılardır. Ee, güzel ama neden böyle bir giriş yapma ihtiyacı hissettiniz hocam?
<laughs> Evet. Ee, e, okuyanlar da bilecek, bu yeni baskıdan da göreceklerdir. Yani kitabın, yani e, bu bir makaleler derlemesi. Çok farklı konularda yazılmış makaleler derlemesi. Ama hepsinin ortak özelliği şu: tarih ve tarihçinin e, siyaset ve hayat karşısındaki konumu veya hayat, siyaset, tarih ve tarihçilik diyelim. Bunlar hepsi bir araya özel konjonktürlerde geldiğinde ortaya ne çıkar? E, problemli e, dediğim kısım o. Hani bu dördünün bir araya gelişi otomatik olarak bir e, e, hani ne diyelim, o problem dediğimiz şeyi yaratıyor zaten. İçse, e, dolayısıyla hani o başlangıçtaki cümle e, bütün bu yazıların ortak paydasının e, bu dördünün bir araya geldiği noktada yaşadıklarımız olması. O yüzden öyle giriş yaptım.
Ee, hocam tarihçi değilim ama e, siyasi tarih çalışıyorum. E, siyasal hayat, siyasal kurumlar doçentliğimi de oradan aldım ama benimkine ucundan kıyısından e, tarihçilik <laughs> diyelim.
Biliyorum, evet.
E, ama ilgilendiğimi e, de e, söylemem gerekir.
Estağfurullah.
E, tarih e, işiyle, siyaset bağlamında tarih işiyle, belki tarihçi olarak değil ama e, şimdi tarihçiliğin durumunu e, e, anlatıyorsunuz ve son e, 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 şeyin e, çeyrek yüzyılın e, hatırladım e, bir bilançosunu e, çıkartıyorsunuz. Tarihçiliğin, tarih yazımının günümüzdeki e, durumu nedir e, ve e, son yirmi beş yılın bilançosu nedir? Bu arada lafı uzattım biliyorum ama <laughs> e, tabii ki tabiri caizse diyelim.
Estağfurullah.
Yahu diyorsunuz Yozgat'taki üniversiteyi bitirip Yozgat'ta Yozgat tarihiyle ilgileniyor adam. E, bu, bunu tabii bütün iller için <laughs> söyleyebiliriz. Sadece Yozgat için değil ama e, akademik tarihçiliğin durumu da e, nedir?
Evet, evet,
E, onu da size sormuş olayım hocam.
evet. E, yani tabii ki elli sene önceki halimizle bugünkü halimiz bir değil. Dünyada da tarihçiliğin geldiği yer e, farklı elli yıl öncesine göre. E, son otuz yılda özellikle de evet son doksanlardan sonraki dönemde bugüne kadar gelen dönemde e, tarihçiliğin akademiyada bir meslek olarak icat edi, e, icra edilme tarzları, içeriği, yöntemi değişti epeyce. Yani bu değişme aslında olumlu bir değişme, gelişme diyebiliriz. E, metodolojik açılımlar oldu, genişleyen ufkunu hesaba katarsak önceden hiç konu olarak bile kabul edilmeyen birçok konu artık tarih araştırmalarının e, konusu haline geldi ve çok güzel de şeyler üretiliyor. E, şey de yani bu kitaba koyduğum yazıların ilki yirmi otuz sene öncesinin yazısı. E, dolayısıyla ara ara yapmayı gerekli gördüğümüz bilançolar vardı. Neredeyiz? Nereden geldik? İşte şimdi neredeyiz? E, bu yer nasıl bir yerdir türü ara düşünme, bilanço yapma e, durakları e, idi. O yazılardan birincisi de e, veya başlardaki yazılardan biri de öyle bir yazı olacak. E, dolayısıyla hani tarih yazımı kendi içsel e, kriterleri, özellikleri açısından son otuz yılda epeyce değişti. E, dediğim gibi. Ama hayat, siyasetle olan ilişkisi söz konusu olduğunda maalesef arada bir değişme emareleri gösterir gibi olduğu dönemler olmasına rağmen sanki seksenler sonrasının e, ortamına veya pozisyonuna yeniden dönmüş gibi hissettiren tarafları çok fazla bugün. Evet.
E, hocam e, ben sizin kitabınızı okuduğumda ağırlıklı olarak Ermeni meselesi üzerinden gittiğinizi gördüm. Ama Ermeni meselesi tartışmıyorsunuz. Ermeni meselesi e, görebildiğim kadarıyla, yanlışsam lütfen düzeltin, sizin tarihçiliği sorgulamanızın bir metodolojisi olarak duruyor orada. Yani e, Ermeni e, soykırımı vardı, yoktu, yok tehcirdi, değil.
Evet, evet.
Bu konulara hiç girmiyorsunuz. Ama Türkiye'de tarih algısını test etmenin bir e, örnek olayı, bir case'i olarak Ermeni soykırımını, tehcirini, e, Kırım'ını, siz Kırım tercih ediyorsunuz, e, almışsınız. E, çok güzel bir metodolojik de bir tercih var.
Evet. Evet.
E, bunu e, siz e, ne diyeyim, hani bilerek mi yaptınız da yanlış olacak da, yani ki, kitaba özel mi seçtiniz yoksa bu e, yani nereden aklınıza geldi diye sorayım hadi.
Evet.
<laughs> Kusura bakmayın.
Evet. <laughs> Estağfurullah. Aklıma gelmedi, gündemimize geldi kendiliğinden. Hani o konu kucağımızda bulduğumuz bir konuydu.
<laughs> Doğru.
Ee, hani doksanlardan itibaren, seksenlerden itibaren, hatta hani benim akademiye girdiğim yıllardan itibaren e, bu her zaman Türkiye'nin resmi tarihçiliğinde çok tartışmalı bir konuydu, sıcak bir konuydu. Giderek de daha tartışmalı ve daha sıcak hale geldi. Dolayısıyla hani e, o meselenin e, hem kamuoyunda hem siyaset alanında, hayatta yani, hem de akademideki ele alınma ve tartışılma biçimleri beni çok rahatsız etti. E, benim rahatsızlığımın birinci boyutu akademide tartışılma ve ele alınma tarzıydı. Daha doğrusu tartışılamaması, <laughs> başka türlü ele alınmasına izin verilmemesi veya tarihçiler kitlesinin, o dönemin akademik tarihçiler kitlesinin bu konuda ne yapacağını bilemez halde oluşuydu. Ben o, o sorunun o boyutundan girdim meseleye. O anlamda benim için bu bir tarihçilik meselesi. Yani bir tarihçiliğin etiği, metodolojisi, politikasıyla ilgili bir meseleydi. Dolayısıyla günü gününe, sıcağı sıcağına yaşadığımız o tartışmanın, ki ben de akademideki ayaklarından birisiydim tarihçi olarak, hani bulunduğum yerden müdahale etmeye çalıştım kendimce. Tarihçilik mesleğinin gereklerini hatırlatarak, daha fazla bir şey yaparak değil. Hani daha sonra o konuları ayrıca çalıştım, o ayrı mesele. Hani e, farklı boyutlarını, Teşkilat-ı Mahsusa'nın rolünü çalıştığım yazılarım oldu çok sonraları. Ama bu kitaba koyduğum yazıların e, e, çerçevesi şimdi anlattığım gibi bir çerçeveydi. Evet.
Haklısınız onu hatırlatmakta.
Boğaziçi'ndeki Ermeni konferansından bahsediyorsunuz. Zihnim beni yanıltmıyorsa orada konferansın e, top, e, bir Ermeni sorunuyla ilgili konferansın toplanacağı zaman İçişleri Bakanlığı e, sizinle ilgili gerekli güvenlik önlemlerini alamayabiliriz gibi bir ifadede bulunmuştu. E, yanılıyorsam ne olur düzeltin hocam. E, ondan sonra e, bu iş e, Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılması vazgeçmişti. Ankara'daki bir otelde yapılmıştı diye hatırlıyorum.
Ankara'da değil, İstanbul'daki Bilgi Üniversitesi üstlendi. Orada yapıldı.
Ha, o zaman e, ayrı, çünkü Ankara'da da bir konferans yapılmıştı bununla ilgili.
Evet. Evet. Ankara'da yapılan konferans ona karşı konferanstı.
Ee, yok hocam. Yani o içerisinde de yani karşı konferans derken e, Baskın Oran Hoca vardı, Fikret Başkan Hoca vardı, İsmail Beşikçi Hoca vardı.
Öyle mi? Hmm. Ha ha o başka, tamam.
Ben de naçizane minik bir e, katkıda bulunmuştum.
Anladım.
Onu e, hatırlatacaktım.
Anladım.
Ben ama arada bir şey topa, e, unutmuşum.
Anladım. Ben de oradaydım. Şimdi anladım. O başka.
Ben Boğaziçi'nde yapılmadı da onun devamını Ankara'da yaptık diye hatırlıyorum.
Evet.
Demek ki o başka bir konferanstı.
Evet, evet.
E, Bu buradan alıyorsunuz ve akademide Ermeni sorununun tartışılmasına şeyi getiriyorsunuz.
Başka bir konferans.
E, ve e, üniversitenin hüzünlü <laughs> tarihini de e, ya da bu mevzuyla ilgili e, kaygılı e, şeyini de ekliyorsunuz. E, akademi, üniversite, e, yine sizin metodolojinizden devam edelim. Başka bir sürü de örnek vermek mümkün ama misal Ermeni e, meselesi üzerinden neyi tartışamıyor ve neden tartışamıyor hocam? Yani neden e, tedirgin akademiya?
E, orada tabii ki siyaset alanına giriyoruz. E, e, hani siyasetin söyleyeceği bir söz varsa eğer ve o söz de bir hani e, bold bir sözse ve bir resmi ideolojinin, tarih anlayışının önemli e, ne diyelim eksenlerinden birisine oturuyorsa onun akademide çalışılması güçleşiyor. E, yani e, akademi e, siyasetten ve gözünü siyaset kurumundan ayırmadan ve onlardan izin almadan o konulara giremeyen bir e, yerdeydi o zamanlar. E, ve bu meselenin bir başka boyutu da henüz Türkiye'de e, doğru dürüst bir tarihsel e, araştırmanın konusu da olmuş sayılmazdı bir iki binlerin başında filan, hatta doksanlarda. E, yeni yeni tartışılmaya ve devletin o resmi söyleminin ağırlığı, baskısı ve gölgesi altında yani o sınırlılıkların içinde kendince yolunu bulmaya çalışan bir araştırma alanına e, dönüşmeye çalışıyordu. Dolayısıyla o problemin Hem tarihçilik ayağında tecrübe eksikliği, bilgi eksikliği vardı. Hem de konunun hani asıl sahibinin e, devlet olduğu bir yerde akademiya ona aykırı bir e, söz söyleyebilecek bir araştırma kulvarını kendi gündeminden kurabilir mi meselesiydi. Ve kuramadık. Uzun süre kuramadık. O yazılar hep o süreçlerin inişli çıkışlı, hani zorlan, karşılıklı birbirimizi sonuna kadar zorladığımız dönemin yazılarıydı. Evet.
Hocam e, akademinin bu konudaki tavrını benim de çok hoşuma gitti ve kullanacağım bunu. Ve tabii ki size de e, anarak ve referans vererek kullanacağım. Memuriyet, kariyer, kariyerizm ve aktivizm olarak e, özetliyorsunuz ve çok hoşuma gitti. Ama e, şunu sormak istiyorum, azıcık da e, izninizle itiraz etmek istiyorum.
Elbette.
Aktivizmi eğer memuriyet ve kariyerizm, e, evet bizim üniversite camiasında <laughs> ne yazık ki en çok gördüğüm şeyler. Ama aktivizm hocam, kuru bir partizanlığa, e, bizim parti sizin parti kısırlığına, e, at gözlüğüne indirgemezsek e, bir e, Edward Said aktivizmi e, kötü müdür hocam?
Değil. Değil. Bu, bu konuda yazdıklarımla ilgili daha önce başka yerlerde de itirazlar geldi. Onun için çok iyi anlıyorum. Kastettiğim o değil. Ee, e, bir yeni nesil tarihçiler kuşağı, biz ve bizden sonraki sizin neslinizde ve daha e, aşağıya doğru e, politik aktivist kimliği çok güçlü olan bir tarihçiler kuşağı. E, e, ve e, orada sözünü ettiğim şuydu, iki bin onların ortamıydı, değil mi? Gezi sonrası, işte darbe sonrası, e, yani on beş Temmuz sonrası benim akademiyayla e, ilgili düşüncelerimin, beklentilerimin artık hani negatife döndüğü, beklentilerimin hiçbir doğru dürüst beklentim olmaz hale geldiğim dönemlerde aktivizmin e, akademik çalışmanın bir tık önüne geçtiği durumlara özel bir şeydi, tespitti. Yoksa e, aktivizm o anlamda hani tarihçiliği, akademideki tarihçiliğin dinamizmini de besleyen bir tarafı var. Hepimizin <laughs> o anlamda aktivist tarafları da vardı. Hani ben Tarih Vakfı'nın yönetiminde aynı dönemlerde yer aldım, e, gösterilerde e, yer aldık. Hani kamuoyuna dönük etkinliklerimiz oldu filan. Bunların hepsi aktivizm. E, oradaki spesifik şeyi, e, hani bağlamı, e, tarihçiler e, camiamızın aktivist tarafı çok öne çıkan e, mensuplarının e, tarihçiliğin e, metodolojik ve mesleki etik kimi e, gereklerini onun arkasına, ikinci plana düşürdükleri yerlerde e, hani e, söylediğim şeylerdi o. E, onun bağlamı o, evet. Yoksa hani kendi başına kötü bir şey değil.
Hocam e, Emin Çölaşan Bey'le ilgili yazınızı okurken de orada da yine yanlışsam lütfen düzeltin beni. E, ne mevzunun e, Ermeni meselesi ne de e, Emin Çölaşan olduğunu düşündüm. E, orada da medyadaki bazı had bilmezliklerle konu bilmezliklerin eleştirisi gibi. Yani e, hem bu mevzuyu bilmiyorsun hem bu kadar üst perdeden niye konuşuyorsun mevzunu. E dur bakalım şuradan şu örnek adamı, buradan bu örnek olayı alayım da tartışayım tadında tartıştığınızı e, e, düşünerek okudum.
Evet.
Hoşuma da gitti.
Evet.
E, orada bir kişisel hesaplaşmadan daha ziyade böyle bir sen bunu dedin demedin hayır falan filan gibi.
Evet. Tabii, tabii.
E, şimdi e, yine me, aynı minvalden devam edecek olursak hocam, e, medya, tarih yazımı ki bu ara çok meşhur, biraz da tarihi popüler eden de medya oldu bu aralar biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Tarih, medya, hatta sosyal medya ya da işin içine katacak olursak neler dersiniz diye düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada e, Allah'ım tarih programları, e, tarihçi Allah'tan değilim <laughs> diyorum bazen. <laughs> Çünkü tarihçi olmayan beni bile çıldırtabilecek düzeydeler.
Evet.
<laughs>
E, yani medya diğer ayağı meselenin e, kamusallaştığı, hani tarih tartışmalarının kamusal alanda aldığı şekiller, içerikler söz konusu olduğunda hani devletle birlikte bir de medya ayağı var. Ve bu ikisi birbirinden çok bağımsız değil. Akademi ayağı da bağımsız değildi hani. E, medyanın da tabii ki hani hangisi olduğuna bakmanız lazım. Ama hani e, meselenin siyaset ve kamusallık bağlamındaki problematik ayaklarından birisi de medya devlet ilişkisiydi. Ve yine resmi söylemlerin medya üzerinden e, tarihçileri de neredeyse mesleklerini icra edemez hale getiren bir hal aldığı örnekler vardı. Orada o yazılar çıktı, sözünü ettiğiniz yazılar çıktı. E, şimdi sosyal medya bir başka boyut getirdi. Aslında bence hani büyük medya kuruluşlarının yarattığı kimi ana akım söylemlerin veya oralarda kurulan kimi iktidar e, biçimlerinin kırılmasına dönük bir potansiyeli olduğu açık sosyal medyanın. Ve Türkiye'de ben son beş, özellikle pandemiden itibaren e, sosyal medyanın e, e, bu alandaki işlevini olumlu görenlerden birisi.
Hani özellikle kamusal alanda tanınırlığı olan e, bir takım genç nesil e, isimlerin, tarihçilerin, akademinin içinden e, sadece tarihçi değil aslında burada ben yani bir şeyi de düzeltmek isterim. E, tarihçilik alanı sadece mektepli e, tarihçilerin, benim gibi tarihçilerin alanı değil diye düşünüyorum. Beşeri, e, tarihsel beşeri bilimler veya tarihsel sosyal bilimler dediğimiz alanın içinde siz de ben de aynı yerde iş yapıyoruz. Dolayısıyla bu tarihsel beşeri bilimciler camiasının çok farklı kulvarlarından tarihsel boyuta dönük e, programlar yapan, içerik üreten e, genç arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Onları çok beğeniyorum ve çok da önemli bir açılımı gerçekleştirdiklerini ve temsil ettiklerini düşünüyorum. İçeriklerden bağımsız olarak, içeriğin kalitesinden, seçilen konuların niteliğinden bağımsız olarak. Ama o alanda da çok ciddi konuların üzerine çok güzel cepheden giden e, genç meslektaşlarımız, hani tarihsel boyutta bulundukları yerden bir şey yapan insanlar var. Akademinin şu tarafında veya bu tarafında veya akademinin dışında. Yani onun için e, tabii ki sosyal medyanın yarattığı o çok seslilik bazen kakafonik bir gürültüye dönüşebiliyor. Hani o o o tabii e, ona maruz kalan sıradan insanların işin doğrusu nedir? Ya herkes başka bir şey söylüyor kabilinden kafasının karışması anlaşılır bir şey. Ama bu aynı zamanda bir demokratikleşme ve özgürleşme imkanı da sağlıyor. Ben daha çok o taraflarına bakıyorum. Ön, yoksa önceden de imkanların daha dar olduğu zamanlarda da o tür sorunlar vardı. Ee, o anlamda hani e, bu, bu gelişmeleri olumlu görüyorum.
E, hocam e, ben e, arşivlere e, bir e, siyasi partiler e, çalıştığım zaman girdim. Bir de e, parti programları ve e, seçim beyannameleri çalıştığım zaman girdim ki sizinkisi gibi arşiv falan da değil. Yani benimki arşivin ucu kıyısı bile sayılmaz. Öyle yok mühimme defterleri, tahrir defterleri falan onlar benim kalibre bir çok aşacak mevzular. E, ama <laughs> ucunun kıyısından bile arşivin yanına yöresine bulaştığınızda çok dertli bir alana girdiğinizi görüyorsunuz.
Nitelik olarak fark yok Mete Bey. Niteliksel bir fark yok.
Sadece onu biliyorum.
Evet, evet, evet.
Yani arşive girdim demek bile benim için ayıp bir şey sizin yanınızda.
Estağfurullah.
Ama <laughs> kapısının önünden geçtiğinizde diyelim benim gibi <laughs> o zaman bile aman yarabbi diyorsunuz. Arşivlerin sorunu nedir hocam? <laughs>
Arşivlerin sorunu e, başka bir şeydi. <laughs> Şimdi aslında başka tür sorunlar varsa vardır. Şu andaki sorunları o eski tür sorunların yanında çok sorun bile saymayan bir yerdeyim ben aslında. <laughs> Hani dijital olarak bütün devlet arşivleri Yani tarihçi dediğimiz e, öznenin kendi öznellikleri yok muydu? Ve e, tamamen nesnel olması mümkün müdür sorularını göz ardı ettik uzunca bir süre. Ve kendimizi de sakladık. Dolayısıyla belki son otuz yılın Türkiye'ye de yansıyan hani e, e, eleştirel yaklaşımları e, üzerinden bu gündeme geldi. Nesne, özne, öznellik, nesnelik e, tartışmaları artık epistemolojik bir mesele olarak e, göz ardı edemeyeceğimiz bir noktaya geldik ki ben oradayım bugün tarihçi olarak. E, o yüzden e, o zamana kadar hani geride kalan, kendini insani ve öznel taraflarıyla görmediğimiz tarihçileri e, tanıdıklarım üzerinden e, bu tür profil değerlendirmeleri e, yaparken buldum kendimi. Dolayısıyla o yazıları yazmaya başlamıştım. Bazı hocalarımızla ilgili armağan kitaplar için, bazıları ne bileyim bir başka platform için benden istenen yazılar idi. Derken onlar birikti ve biriken yazıları da bir bölüm olarak ve gizli özne başlığı altında o yüzden bu baskıya dahil ettim. Onun gerisindeki hikaye de odur. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Katıldınız. Ee, kitapla ilgili görüşlerinizi, e, ayrıntıları bizimle paylaştınız. Ben kitabınızı okumaktan çok e, zevk aldım. E, birkaç yerde Gökhan Çetinsaya Hoca'dan bahsediyorsunuz. Kendisi benim de hocam oldu. E, çok da e, hürmet duyduğum, sevgi duyduğum bir hocamdı.
Hmm, evet, evet,
Bianet'ten birkaç yerde bahsediyorsunuz. İlk çalıştığım yerlerden e, birisiydi. İngiltere'deyken yazı gönderiyordum oralara. <laughs> E, böyle kendimden de ufak tefek şeyler bulabilmek, e, böyle kesişim noktaları bulabilmek çok hoşuma gitti.
evet.
Kitabınızdan çok zevk aldım hocam. Çok teşekkür ederim katıldığınız için e, ve bu kitabı da kaleme aldığınız için. Ama e, hemen son bir soruyla, e, bütün konuklarımıza sorduğumuz son bir sorduğum son bir soruyla bitirmek istiyorum. Bundan sonra e, kitap olarak ne çalışıyorsunuz ve sizi bir daha hangi kitabınızda e, programımıza davet edeceğiz inşallah.
Ee, e, çok teşekkür ederim öncelikle ben hani davet ettiğiniz için, değer verdiğiniz için sağ olun.
Estağfurullah.
Ee, en azından görünen gelecekte bir iki kitap projem varmış gibi gözüküyor. Birincisi zaten net, daha sonraları çalışmaya başladığım Göç Projesi'nin ikinci kitabı. Yarısı yazılmış vaziyette. Önce ona döneceğim, onu bitireceğim. Ee, sonra da bu tarih yazımı meselesine dair bir temel bir kitap ele almayı düşünüyorum. Ee, şimdiki e, düşüncelerim üzerinden tarihçiliğe e, ve tarihçiliğin doğasına dönük tartışmaları hani e, birazcık besleyecek bir yerden bir kitap zannederim çıkacak. Evet.
E, dilerim bir an önce bitirirsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz de sizi e, hem kitabınızı okur hem de e, bir daha programımıza davet etme şansına sahip oluruz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar geldiğiniz, katıldığınız için e, bir programın daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir kitaba dair programında yeni bir yazarla ve yeni bir kitapla e, tekrar birlikte olmak üzere. Herkese iyi günler diliyorum ve e, Oktay Hocama da yine çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
B.